Evet arkadaşlar. Diğer seferde hatırlıyorsunuzdur. Şerefsiz Creeper şansıma tükürdüm. Geldi patlattı. Kaçtı. Ya abi benim şans şaka. Benim şansım yok. Ben bir kere onu söyleyeyim. Ben de fakir kertenkele şeyi var. Yere bütün eşyalarım düştü. Bana bir şey olmadı da kenara saklandım. Ama şimdi eşyalarım yani bayası gitti. Ben başlayacağım bu işe. Allah'tan geliştirmişim. Yoksa şimdi işim biterdi. Evin yarısı yok olurdu. Abi bendeki şans böyleymiş. Gideyim malzemeleri toplayayım dedim. Dun. Bu normalde benim kuzenimin şansı demiştim. O elmas buluyor, düşüyor. Lava düşüyor. Şimdi evi korumak için bir tane daha mı katman yapacağım? Ben bu arada en iyi builder cinlardayım. Lan ben nereye koyuyorum? Abi aklım iyice gitti. Eskisi gibi olmuş. Ama yalnız şurası hiç hoş görünmüyor. Yatak nasıl gitti? Benim bugün bayağı bir odun kazmam lazım. Şu balta kırılana kadar.
Ben gideyim eşya toplayayım dedim. Hemen patladı. Aynı şey oldu. Tak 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 tak, kapıda kim var? Creeper. Abi şu sorulan soruyu bebe zombi diyorum. Bak merdiven bir tane kalmış. Üçten birisi gerçi evet üçten birisini götürmüş. Üçten ikisini götürmüş. Aklımı yiyeceğim. Şimdi benim bayağı bir çit yapmam lazım. Dur. Şimdi bunu 32'ye bölmemiz lazım. Tamam. Yarısı şeye, yarısı da şeye. Şimdi çit. Hoş çit. Yap, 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 yap. Kalanı da kullanacağım.
Tam yetti. Böyle gözetleyeceğiz buradan. Oku alacağız. Şimdi buraya da bir şey yapalım. Gerçi ben evden maden giriş neden yapmadım? Şuradan küçük bir yol açacağım. Al sana gizli giriş. Hem de evden. Burada zombilerin basmaması için şöyle bir şey yapacağız da şu çiçek işi bozuyor. Hem de patlamaya dayanığı için şöyle bir yapacağız da. Ha. Tamam, çok güzel. Burası da gizli alan 2 olmasın da şöyle küçük bir şey olsun, havalandırma. Buradan geleceksin, ineceksin, ineceksin. Şöyle küçük bir maden açacağım.
Burada mı gece mi gündüz mü belli olacak. Mesela ben şu anda gördüm. Ne dedim? Ben yalnız yatağımı koymayı. Niye şimdi yattı? Ben belki yatmayacağım. Ben arkadaşlar maceraya atılmayı seviyorum. Gerçi yarın et toplamak lazım. Bugün arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bugünlük demeyeyim de. Hadi arkadaşlar görüşürüz.